Sizlerle birlikte Line Rider oynayacağız. Ne? Lane! Linerider.com mu? Loading. Ben bunu daima Türkçe'ye çevir falan yapmıştım ya. Ya biliyorum da. Ha. Şey, İngilizcem var da çok şey yapamıyorum, çeviremiyorum. Şöyle bakıyorum. Bu ne? Tamam, biz en üstteki Line Rider'a giriyoruz. Oynaya tıklıyoruz. Bu sefer aklımda güzel bir şey var. Hemen şuradan bir tane de şöyle yapalım. Ondan sonra bir de şöyle yapalım. Nasıl oldu bakalım. Heyecansız başlıyor biliyorum ama. One, one, nine. Buradan düşerken ne yaptım ya ben? Böyle de yapılabiliyormuş. Ne zamandır oynamıyorsam artık. Zort. Oradaki Zortican dedelik. Boş yere böyle duracak değil ya. Tamam, o zaman düşerken ona uygun bir şey yapmayı planlıyorum. Planlıyorum. Hemen şunu şöyle yapsam mı? Ya. Öf, bu sefer de heyecanı kalmadı. Mantıklı olabilirmiş diyecektim de olmaya da bilirmiş. He, şu açıdan mı ayarlasam? Şu açıdan ayarlamaya çalışıyorum. Bom. Bom. Ya. Bir de şu açıdan deneyelim. Tamam. Ne oluyor? Hop. Hayır ya. Öyle değil. Öyle değil, öyle değil. Kayakçı. Bunların adı artık kayakçı. Bu ne ya?
Sizler kayakçı olarak görevlerinizi yerinize getirmeniz gerek. Kayın hadi. <laughs> Bu sefer oldu. Ben kırmızı renk yapacağım ya. Daran. Yine daran. Bu sefer de dırın. Yine bu sefer de böyle yapmayı planlıyorum. <laughs> O. Aa, saymıyor. İla kendi isteği gibi olsun istiyor galiba. Çok saçma. Darın, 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 darın. Ne yaptım ya ben? Fazla uzağa gitti. Ne oldu ya? Dur bir daha başla. Bir yerde yanlış bir şey yaptım galiba. Bir şey oldu hayatımda. Ne oldu acaba? Ay. Burut, durut. Ne dedi dedi dedi. Dın dın. Bir zor. Ha, anladım galiba. Şu tarafı saymıyor. Ama oradan diğer taraftan neyse. O zaman geri bir yerden. Heh. Mesela bu olur. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. O zaman şunu şöyle. Şu anda karakter inşallah düşmem amin diye dua ediyormuş. Zor. Ne yapıyorum? Ne? Bir de şuradan şöyle. Ne oldu, ne oldu ya orada? Bu ne ya? Ne yaptım lan ben?
O zaman oradan yapmayacağım. Dın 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 dın. Tamam. Planlamam birazcık kötü oldu. Dın dın. Daha doğrusu zamanım kötü oldu. Ya baştan başlasın ya şu. Bir de ona bakmak <laughs> istiyorum baştan nasıl olabilir diye. Neyse ilk önce sade gitsin, sonra heyecanlı gitsin. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Bir de şöyle deneyeceğim. Aa, fazla kaldı. Bir de geçersiz saydı. Acaba bunun sınırı mı var? Dan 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 dan. Dan dan. Yine aynı. Dan de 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 de. Oradaki bence silelim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben bunu kalemle oynuyorum. Kalem <laughs> siliyor bunu. Nasıl oluyor? Kalem çizmeli. Nereye kadar gidebilir ki? Dın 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 dın. Dın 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 dın. İnşallah olur, amin. Din, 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 din. Zor. Zor. Bundan sonra zaten boşluk. Bir yerde nokta koydum. Matematiğim nasıl kötüyse. Ne. Hadi olsun diyeceğim de olmuyor. Bakın olmuyor. Olmuyor. <laughs> Line Rider'cığım. Baştan başlatmayacağım. Bıktım. Orası çok şey gidiyor. Zort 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 zort. O kısımda işte bence bir tane hata var. Orayı düzeltmeliyim.
Bu iyi mi ya? Dın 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 dın. Yok, devam etsin da. Ya, of. Bu da dönmek bilmiyor yemin ederim. Ne oluyor lan? Heh. Tam istediğim gibi şimdi. Ne oldu? Geçersiz saydı. Geçersiz saydı. Hop. Ne oluyor ya? Pitbull Terrier. Hop. Ben yine delirdim. Allah'ım. Geçti geçti. Hop. Acaba bunun sınırı vardı mı? Ben ihla... Ne oluyor? Zor. Zor. Ya ben şeyle kalsın istiyorum ya. Diyeceğim bir canıyor. Ben de gide daç o daç ki. Zort. Zort. Hemen şöyle. İnşallah. Orayı bence uzun yapmalıyım. Hep de ne biçim uzun. Lan. Lan. Ya ölme ölme. Benim ölme ölme deyiş. Ölme ölme. Zor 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 zor. Adamın papucuğu gitti. Orada Zortican dedi olmadan onu şu kayak aletiyle birlikte kalmasını istiyorum. Zortican dede olma lütfen. Ya yine Zortican dede oldu. He, düz düşmüyor. Düz düşmüyor. Bu ne ya? Düz düşmesi gerek. O zaman biz de yatay yap. Zor. Belki yakınına yapmalıyım. Zor. Ya yine öldü. Neyse, ben bu kadarlık video çekimine doydum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.